Endüstri mühendisliği, şimdi sizi buldum, sormasam olmaz. Ne iş yapar endüstri mühendisliği? Ee, şöyle bir ön yargı var, onu söyleyeceğim. En çok işsiz endüstri mühendisliğindeymiş. Endüstri mühendisleri işsiz kalıyor. Çok öyle bir ön yargıları var arkadaşlarımın. Öyle mi gerçekten?
E, tabii bilemiyorum şimdi biz tabii e, yani birkaç farklı şeyle yani bir insanın e, mühendislik okuması illaki ya da bir mesleği yani öğrenmesi illaki bir mesleği icra edecek anlamına gelmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Eğer böyle düşünürse belki dediğiniz doğru olabilir. Çünkü endüstri mühendisi olup da ne bileyim işte hayatını başka şeylerden kazanan insanlar olabilir. Yani ama şu bir gerçek, bir endüstri mühendisi ya da mühendislik okumuş bir insan hayatı farklı değerlendiriyor, farklı algılıyor. Muhakkak ona bir katkısı oluyor. Yani
Endüstri mühendisleri nerede çalışıyor hocam? Her yerde çalışıyorlar bildiğim kadarıyla.
bir alan kısıtı yok. Yani herhangi bir alanda değil.
Öyle bir avantajı var aslında.
Evet.
Hı hı.
Yani bir hastaneden bir turizm şirketine kadar ne bileyim bir e, otel zincirine kadar bir e, organizasyona kadar, fuar organizasyonuna kadar bir üretimde otomobil fabrikasına kadar bir lokal e, evet finans sektöründe çok var.
Finans sektöründe çok var bildiğim. Hı hı.
İşte yerel yönetimlerde, e, ulusal yönetimlerde her yerde endüstri mühendisliği yer alabiliyor. Çünkü verimlilik, en iyileme dediğimiz optimizasyon, ne bileyim işte çözüm arama, problem analizi etme, gelecekle ilgili tahminlerde bulunma hep endüstri mühendislerinin işleri. Eğer seviyorlarsa muhakkak kendilerine uygun bir alanı buluyorlar ve ondan sonra orada ilerleyebiliyorlar. Ama işte sevmeden yaptılarsa ve illaki işte bir yerlerde maaş alalım diye bekliyorlarsa işte o zaman belki o problem karşılarına gelebilir.
Hı hı. Gelebilir.